Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu haftanın öne çıkan kostümlerini, ifadelerini vesaire göstereceğim. Yani arkadaşlar bu hafta bizi neler bekliyor etkinlik olarak önceden haberiniz olması için arkadaşlar videomun karşısına geçtim arkadaşlar. Bu gibi Free Fire içerik videolarımı videolarım kısmından arkadaşlar bakıp izleyebilirsiniz. Güncelleme ile ilgili hemen hemen her şeyi arkadaşlar sizlerle paylaştım. Videolarıma bakabilirsiniz. Biliyorsunuz güncellemede şuradan şans otomatından altın otomatı ne zaman yenilenirse güncelleme de o zaman geliyor. Bakıyoruz 9 günümüz kalmış arkadaşlar. 9 gün sonra neler olacak oyunda kesinlikle videoları izlemelisiniz. İlginç şeyler ve güzel şeyler olacak. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Şimdi herkes like'ını attığına göre başlayalım arkadaşlar. Şimdi çarşamba günü yani yarın arkadaşlar şöyle bir buz deseni gelecek. Bu arada bunların hepsi kesin olarak gelecek ve arkadaşlar kesinlikle elmas harcamayla gelecek. Yani bunlar elmas harcama etkinlikleri. Böyle yeşil bir buz 18 Mayıs'ta arkadaşlar bizi bekliyor olacak. 19 Mayıs Perşembe günü arkadaşlar biliyorsunuz 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bu arkadaşlar Free Fire bugüne özel 19 Mayıs saat 19'u 19 geçe Discord'da bir tane etkinlik yapacak. Gençler arası. Etkinliğin sonucunda da arkadaşlar birinci olursanız eğer 1919 elması arkadaşlar hesabınıza gönderecek. Kesinlikle şansınızı denemeyi unutmayın. 19 Mayıs saat 19'u 19 geçe Discord sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Arkadaşlar oda şifre vesaire paylaşılır. Siz de maça girip o şekilde oynarsınız. Ayrıca arkadaşlar oyunda da 19 Mayıs Perşembe günü Onur Çarkı gelecek. Ve bu Onur Çarkı'na arkadaşlar bir tane şu gördüğünüz ikili silah sağa sola falan vuruyor. Bu ifade gelecek arkadaşlar. Şöyle bakın, bu ifade yine elmas harcamaya gelecek. Onur Çarkı'na gelecek dedik. Burada arkadaşlar bir tane de kostüm var. Şu kostüm biliyorsunuz, bu kız kostümü şu an etkinlikte bedava olarak verilecek bir kostüm. Erkeği ise elmas harcamaya gelmiş. Bu kostüm arkadaşlar 21 Mayıs'ta Savaşçı Çarkı'na geleceği söyleniyor ama 19 Mayıs etkinliğinde de gösterilmiş yani. Bilmiyorum artık hangi zaman gelecek kostüm ama ya 19 Mayıs ya 21 Mayıs'ta gelecek. İkisinden birisi büyük bir ihtimal herhalde bu etkinlikte yazdığı gibi 21 Mayıs'tır. 21 Mayıs'ta da zaten Savaşçı Çarkı'na geleceği yazmış burada. Artık hangisi olacak bilmiyorum. Ama bu şekilde arkadaşlar. 21 Mayıs Cumartesi günü arkadaşlar yine bir ifademiz var. Bu şekilde Free Fire World Series etkinliklerinin son ifadesi de buydu arkadaşlar.
Açıkçası pek beğenemedim. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar ifadede elmas harcamaya 21 Mayıs Cumartesi günü gelecekmiş. Ayrıca arkadaşlar yine 21 Mayıs'ta Free Fire World Series final maçları var arkadaşlar. O maçlarda da izleyici sayılarına göre arkadaşlar bu buz desenleri, ya bu buz desenlerinin ben herhangi birinin seçin diye yapılarak verileceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar yeterli izleyiciye ulaşırsak yine bu ifade arkadaşlar bize ücretsiz olarak verilecek oda kartıyla birlikte. Arkadaşlar 21 Mayıs Cumartesi günü hepinize Free Fire Türkiye YouTube canlı yayınına hepinizi bekliyorum. Şu izleyici sayısına ulaşalım ve şu ifadeyi, uzaylı dansı, güzel bir ifade, komik bir ifade alalım arkadaşlar. Kesinlikle siz de gelin ve maçı izleyin. Ben kodu paylaşmaya çalışacağım sizlerle ama süresi kısıtlı olur, sınırlı sayıda olur, sınırlı sürede olur vesaire, yetişemezsiniz. Bu yüzden siz de kesinlikle canlı yayına gelin. Burada şimdi böyle bir etkinlik var arkadaşlar. Ben buna bir bakmak istiyorum. Ben bu saçı beğendim. Kutulardan çıkıyor mu? Aa, bu jetonlar çıktı. Bu jetonlar ne ya? Ya ben şu saçı bir hoşuma gitti ya. Şu an gereksiz yere elmas harcıyor da olabilirim ama bir almak, denemek istiyorum yani ne olacak? Aldım 7 tane. Ne çıktı? Aman erkek çıktı ya. Bir de saçma. Ya ne yapayım şimdi ben, o jetonlardan çıkıyor sürekli. Bakın arkadaşlar şuradan 2 tane daha alacağım son. Yok, bu jetonlardan çıkıyor. Bu jetonlar ne, ben onu anlayamadım şu an. Etkinliklerde diyor. Bir gidelim etkinliklere bir bakalım. Aa, buradaymış. Kostümler var burada. Takas ediyormuşuz. Bu kostüm bende vardı zaten. Bu kostüm. Aa bak pantolon çıkmış. Ve arkadaşlar bu kostüm var. Çok değişik kostümler. <laughs> Bir de bu kostüm var da. Birkaça oha 50, 90, 100 hiç değmez bunlara ya. Öf, paraşüt falan var. Kaykayı alabiliyorum. Amanın değişik bir şeymiş. Neyse kapatalım biz burayı.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka Free Fire videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.